benim kocam. Tam bir hayvan yapmışım. Yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar osurur eşim. Bin O şerifsizdir, o cibilliyetsizdir Pavyona gider de gelmez eline Kirayı vermiş ev sahibine Getirmiş yatırmış yan yan fişine. Kahır sensin bana geliyor cennet Martılar sıçıversin o şaşkın hizine Martılar sıçıversin o şaşkın versin o şaşkan yüzüne. Uy bela, kara bela.